1996 yılında Hakan Özgür tarafından kurulan firmamız, tekstil sektörüne elektronik ortamda varyant tasarım, desen tasarım, dijital metraj baskı konularında yazılım, donanım ve teknik destek sağlayan Türkiye'nin ilk ve tek kuruluşudur. 20 yıllık tecrübemizle dijital tekstil sistemlerinin her türlü baskı grubuna hitap eden makine üreticileriyle çalışıyoruz. Miracle Tekstil yazılımlarının da üreticisi olduğumuz firmamızda dijital tekstil konusunda yazılım ve teknik çözümler üretirken aynı zamanda bu teknolojiler konusunda sürekli araştırma ve geliştirme faaliyetlerinde bulunuyoruz. Tecrübeli ve geniş ekibimiz dijital baskı makinelerinin kurulumundan sonra gerek donanımsal gerekse yazılım alanında sistemin tam ve doğru çalışması için gerekli kontrolleri yapar. İlk ve tek Türk RIP yazılımı olan Miracle Power RIP 4, Miracle Power RIP 4, sektörde ilk kez tekstil baskı boya tekniği kullanılarak üretilmiş ve sadece tekstil için tasarlanmıştır. Türkiye'de en yaygın olan ve en bilinen kolay kullanım özelliğine sahip tek varyant programı Miracle Colorway, varyantla ilgili tüm ihtiyaçlarınıza cevap verir. Tüm çalışanlarımızla birlikte sektöre en iyi şekilde hizmet verebildiğimiz için gururluyuz. Ekibimiz bizim en büyük gücümüzdür.